Yapıldı, yapıldı, yapıldı. Hı hı, o da yapıldı. Devam et. Yapıldı diyorum ya. Oğlum, yapıldı diyorum ya. O da yapıldı ya, yapıldı diyorum ya. Çarpmadım. Çarpmadım. Aa. Aa. Başka bir şey bu. Çarpmadım. Wow! Olmadı. Olmadı. Seninki de olmadı. Seninki de olmadı. Büyük ihtimalle seninki de olmayacak. Komik mi bu? Komik mi bu? Komik mi bu ya? İzlesen güler misin? Hı? Karın kasların ağrır mı? Komik mi? Komik mi? Değil. Facebook, Twitter, Viral. Sen kimsin ya? Toparlıyoruz, toparlıyoruz, evet toparlıyoruz. Toparlıyoruz. Bir saate geliyor. Yarım saate sende. on beş dakikayı sende şekerim. Evet. Toplantıyı erteleyelim ya. Bu brief dar olmuş. Bu brief geniş olmuş. Bu brief ne ya? Brief ya. Brief brief ne brief ya? Başka? Başka? Devam et, devam et. Sen salak mısın ya? Çık dışarı. Aç mısın? Biz bunun üzerine yatalım abicim. Yat sen bunun üzerine. Yat. Yatalım bunun üzerine beraber yatalım. Sen yat bunun üzerine. Önce sen yat, sonra ben yatacağım. Yaşat bunu bana, tamam mı? Öyle bir yaşat ki böyle bana nüfuz etsinler her yerime. İstiyorum. Yaşat bana bunu. Ne durumdayız? Hadi bakalım. İş lazım, iş, iş. Yavaş bunu lan. Bir tık yukarı, bir tık aşağı, bir tık sola çek. Çek bir tık e, sağa, bir tık yukarı, bir tık aşağı, bir tık sola yap bakalım. Tık orada. Dinlemedim seni. Bir de anlatsana ya.